Sırf adımı... Ba ba odada babam var. Baba mi- mikrofon. Babam <laughs> mikrofonu açamıyor galiba. Baba bak aşağıda böyle bir mikrofon işareti olur. Üstü kırmızıdır onun, ona bir tıklar mısın? Babam mı bu? O harbi babaraenn. Ona bir tıklar mısın?
Açtık oğlum açtık. O kadar da acemi değiliz yani.
Eyvallah ama benim sesimi de kısman lazım yoksa seker. Alo?
Alo.
Alo? Geliyor mu sesim?
Açtık oğlum açtık. O kadar da acemi değiliz yani.
Eyvallah ama benim sesimi de kısman lazım yoksa seker. Alo? Alo?
Alo.
Alo? Geliyor mu sesim?
Oğlum geliyor da benim sesim on beş dakika sonra geliyor lan bu.
<laughs> Hayır, hayır.
Konya treni gibi.
Hayır hayır sen beni şu an Discord'dan duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim.
Baba.
Hayır, hayır hayır sen beni şu an Discord'dan duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim. <laughs> Geliyor mu şimdi? Tamam. Sen beni şu an Discord'dan duymuyorsun. Sen beni yayından duyuyorsun. O yüzden o aradaki delay farkından dolayı geç geliyor sesim. Baba! Geliyor mu şimdi?
Baba bir tepki ver. Senin sesin gelir.
Baba!
<laughs> Geliyor mu?
Sen konuşursan biz seni duyarız. Sen random konuş ya. Tepki ver, senin sesin gelir.
Dur oğlum kulaklık arıyorum lan.
Tamam al al. Kulaklık al. Paradoksa girdik ya. Biz seni duyarız. Sen random konuş ya.
E baba.
Baba! Şu an geliyor mu normal sesim? Hah. Bak yankı gitti.
Banlayın babamı.
<laughs> Baba hadi.
<laughs> Dur ulan.
Ha duyu, duyuyor musun şu an?
Anlayın babamı.
<laughs> Hadi ya. Diyorum diyorum.
Ha ta, şu, o, işte geçmişten gel, gel geçmişten geldi o ses.
Banlayayım babamı dedim.
Şu an beni anlık duyuyor musun? Mesela şu an beni duydun mu? bir iki üç dedim.
Hadi ya.
Baba bu sesi duyduğun zaman cevap ver. Sen anlat biz dinleriz.
Bilgis bilgisayar kasalarını tamam şimdi bak. Bilgisayar kasasını değiştirdim ya, mikrofonlar mikrofon bağlantısını beceremedim, onunla uğraşıyorum.
He, onunla ben ayarlarım e, şeyde yayından sonra. Sonsuza kadar sürer böyle, dur. Bunu diye, dur kapattım, adam da şey olmasın şimdi. Oğlum.
Oğlum babamda iki bin altmış var lan, hayırdır ama.
<laughs> Sen bak yayınına mı? Allah razı olsun ya. <laughs> He, o, onu şey varsayılan ses kaynağını kulaklık yapman lazım. Doğru, ilk defa girdiysen ben onların hepsini ayarlarım sana. Tamam tamam ayarlarım ben hepsini. <laughs> Hadi öpüyorum. <laughs> Sağ olasın, hadi öpüyorum, Allah'a emanet. Aleykümselam. <laughs> Hadi görüşürüz. Ee, babamın selam var arkadaşlar. O bilgisayar değiştirdi şimdi. Ee, yayıncılığa başlayacağı için. Ondan sonra e, yeni sistem olduğu için şimdi ayarları karışmış herhalde. Onunla uğraşıyorum diyor. Ya hep içinde var böyle YouTube'a işte oynadığı oyunları çekeyim ya da ne bileyim işte tepki, react bir şeyler yapayım, video izleyeyim e, yapmak istiyor. Ama bir türlü işten güçten böyle herhalde ya vakit bulamıyor ya da bir yandan tedirgin oluyor. E, bilmiyorum sebebini. Bakalım, ben hep onu böyle bastırıyorum diyorum ya bizim çocuklar izler. Hani illaki destek oluyor. Destekten kastımı anladınız mı yani, şey değil. Ee, hani öyle maddi anlamda falan değil yani. Hani yaptığı şeyin karşılığını alabilmek bir noktada belki de. Ben de istiyorum kafası dağılır, işte böyle eğlenir. Ama çok da zor. Yani ben benim bu yaşta kafam bazen kaldırmıyor. Ee, o nasıl tepki verir chatte bir toksiye denk geldiği zaman. Ben hadi küfür ediyorum geçiyorum. Şimdi babam onu yapmaz. Bir noktada der ki böyle ulan bu ne lan der amına koyayım, böyle şey mi yapılır falan. Çok böyle izole bir yer olması lazım onun. Moderatörlerin deli gibi çalışıyor olması lazım. Ya da en güzeli YouTube. YouTube'a içerik çekmesi. Direkt döver. Abi dövmek değil, dövmek değil de hani oğlum bir şimdi burada yeri geliyor bazen on üç on dört yaşındaki on beş yaşındaki bir çocuk e, işte atıyorum benim yaşım kaç, otuz dört otuz dört yaşındaki bir adama harbi ağır saygısızlık yapabiliyor. Kalkar bunu babama yapar, ben bela olurum <laughs> koyayım. O da hassas bir konu. Hadi ben idare ediyorum da terbiyesiz çocuk çok oğlum yani. Terbiye sınırını bilmeyen çok insan var. İşte babaya normalde toksiklik yapmazsın. Böyle hani efendi olursun, dersin ki abi merhabalar İbrahim amcam dersin, yayınlar dersin. Gelecek bir tane bebe <laughs> yazacak. Ondan sonra adamın psikolojisi bozulacak. Takmaz babam gerçi de habire o da öğüte bağlar. Oğlum bakın yapmayın böyle şeyler. Ayıptır, sizin de ananız babanız var <laughs> diye böyle bir girer. Ya dede hadi ne uğraştın ya, girsene oyun oynayalım bakalım nasıl oynuyorsun falan diye zorlarlar. Ama bir hafta veriyorum. Bir hafta sonra babam girer böyle bak sikerim ben ana amına <laughs> diye girer. Ben eminim bakalım. Çok zorlamıyorum o yüzden. Adamın adına da konuşmayayım. Alt F dört oynadın düşsene babamın. Üf, ben izlerim. Ben sabaha kadar izlerim. <laughs> Sabaha kadar izlerim yani. Ya iPhone'dan kendine webcam yapmış adam ya. Bak ben bilgi vermedim. Yemin ediyorum vermedim bilgiyi. iPhone'dan kamera yapmış, kabloları takmış, etmiş, O B S'e koymuş, bütün hepsini ayarlamış, araştırmış. Upload speed'ini biliyor, kaç bitrate vereceğini biliyor, işte ekran yakalamalar, oyun yakalamalar, efektler, mefekler, kısa yollar.
Ulan yani helal olsun yani. Araştırıyor işte. Maşallah diyelim, maşallah evet. Baba kıçını kaşı. Her neyse. Geçecek mi video? Discord'a hiç girmemişti. O yüzden öyle yani Discord'a ilk defa giriyor. Ayarları bozulmuş. Hemen bakıyorum. Abi benim...